Flu bir ölümü gerdanlık yapıp taktım boynuma. Takıydı ölüm, takılı kaldı boynumda. Şizofrenik bir şairin şiirindeki uyumsuzluk kadar uzağım sana. Avuçlarımın içinde Allah'ın imzası ve avuçlarıma bakıyorum. Allah'ım diyorum, neden bu kadar yakın yarattın ki beni intiharlara? Nefes alıyorum birkaç yudum tabiatın musluğundan. Enfes hayaller kuruyorum ardından. Ardından toparlanamıyorum. Ardın kış ve adın ardın oluyor sonradan. Gecelerin en zifiri karanlıklarında insanlara duygusal travmalar yaşatan bir ateş böceğiydi sana dair bir şeyler karalamak beyaz kağıtlara. Ve ben karaladım, karalandım. Kışın evine karalandım. Üşümedim. Asla tedirgin olmadım. Üşüdükçe dondum, dondukça seni yaşadım. Gerdanlığı öldürdüm. İntiharlara miras olarak parmak izimizi bıraktım. Sen de özlüyor musun beni? Öyle duydum. Özlemediysen de benim sorunum. Sahırdım, duymadım, uydurdum. Sanki cennetteyim, annemin karnındayım yeniden. Ve derken ellerimi yuva kuran yalanları bir çırpıda kesiyordu giyotin. Gece gündüz oluyordu apansız. Ve yeniden kulağımda yankılanıyordu sesin. Kulak zarım geleceğini duydu ya, hep düşeş atacağım diyor bundan sonra. Hiçbir şizofren gerçekle geleceği ayırt edemiyor nasılsa. Onun için kızmamalısın hakkında yazılanlara.